Sendin, geceyi gün edendin. Yıllar geçmiş üstümüzden, geç kaldık işte sırf bu yüzden. Güzel günler mazide kalmış. Ben hala rüyada aşkımızın üstü tozlanmış. Örtsek bir çarşafla. Güzel günler mazide kalmış. Aşkımızın üstü tozlanmış. Ah.
İnsanları devletini açmıyor. Biz burada insanların ifşalarını konuşuyoruz. Biliyoruz tamam, en tehlike sensin, tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En dava sensin, en borçlu sensin, en çok para sende var, en çok vergi borcu da sende var. En çok Sincan T tipi, Sincan C tipi, Sincan E tipi, Sincan orasının anasının aman orasında en çok cezaevinde sen yattın. En çok tamam.
Ne oluyor oğlum? Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Aa!
Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim.
Ay. Kaç ver çık. Lan çık sola çık. Lan çık. Ya. He. Oğlum ben sana mal. <laughs> Sakat. Eyvallah bana yolu açmış buradan. <laughs> Aa!
Şomuz ya. Anasını
Veya kanka.
Oy.
Aldı.
Yukarıdan camdan smoke at.
Dur dur heyecan yaptı orası çocuk.
İyiyim titriyor dur.
Şu yukarıda cam var. Q at oradan Q.
Tamam tamam.
Kanka bekle kaleye dönüşüyorum.
Sağa kaçtı.
Allah amına düş orospu çocuğu.
Oğlum o ne ananı sikeyim klasiği niye adam attın?
Ya CS taklidi yaptık.
Etsene.
Yine amına
Ama banka soyuyorlar abi. Abi yapma abi yapma. Çekler beni abi.
Ben de sandım.